Başakşehir Belediyesi asrın felaketinin ardından yaraları dört elle sarıyor. Bölgede yürütülen çalışmalar kapsamında Malatya'da kurulan 7 konteyner kentte yaşam başladı.
Konteyner planlaması zaten yapılmış.
Asrın felaketinin ardından yaralar hızla sarılıyor. Başakşehir Belediyesi de elini taşın altına koydu. Bölgede çalışmalar yürütüldü.
Dünya tarihinde görülmemiş bir afeti hep beraber yaşadık. Aynı anda 11 şehit afet bölgesine dönüştü. Bütün imkan ve kurumlarımızla afet bölgesine geldik.
Malatya'da 7 konteyner kent kuruldu. Kurulan konteyner kentlerde yaşam başladı.
Rahatsın.
Çok rahat.
Oo süper. Bak başkanımız da burada.
Güzel mekanlar siz değerli hemşehrilerimizin kullanımına açılacak ve burada güzel bir şekilde yaşayacaksınız.
Başakşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği konteyner kentler depremzedelere umut oldu. Depremzedelerin geçici barınma ihtiyacı karşılandı.
Razı olsun. Güle güle oturun.
Allah işinizi gücünüzü rast gelsin.
Eyvallah.
Konteynerlerin yerleştirilmesiyle sizlere yaşam alanlarının sunulmasını sağlayarak bizi onurlu kılan güzel bir sonuca da ulaştırmış oldu.
1842 konteyner Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun katıldığı törenle hak sahiplerine teslim edildi.
Kendi